Melda'cığım bak, ben çocuk gelişimciyim. Yani benim işim çocuklarla uğraşmak.
Ben bir ilişki uzmanıyım.
Heh, çaylar da geldi. Yemin ederim boğazım kurudu ya. Teşekkür ederiz. Ya benim işim çocuklarla uğraşmak. Koskoca adama çocukmuş gibi davranamam ya.
Kadın dilinden çok iyi anlarım ama Nur'a bir türlü yaranamıyorum.
Geçen gün yemeğimizi yedik, masayı topladım. Ya ben de insanım, işten geliyorum. Tamam sen de insansın, işten geliyorsun ama hani böyle yemekleri yedikten sonra masayı toplasan, hani ortalığı dağıtmasan çocuk gibi.
Neymiş efendim? Çok bunalmışmış. Neden bunaldın diyorum. Yok o bardağı oraya koydun kaldırmadın, kıyafetlerin şurada duruyor kaldırmıyorsun.
Masayı topladım güzelce. Odaya geçtim ki hani böyle ortalık dağılıyor ya, ha, toplayacak mı diye. Ne toplaması? İçtiği soda şişesi peteğin üzerinde. Çorapları katlamış katlamış masanın altına atmış. Masanın altında çorabın ne işi var? Hadi kanepenin altında alıyorum da çorabın masanın altında ne işi var ya?
Ya burası bizim özel alanımız diyorum. Bırak rahat ol, relax ol. Ne bu üst üste stres, sıkıntı? Keyfimizi çıkaralım.
Tam bir öküzlük ya. Bunaldım. Gerçekten bunaldım.
İlla onu yap, bunu yap.
Bazen o evde kendimi hizmetçi gibi hissediyorum. Yemekleri yiyoruz, güzelce koltuklara geçiyoruz. Aşkım, efendim hayatım, bir kahve yapsan da içsek mi? Canım, bir çay koysan da içsek mi?
Abicim geçen gün yemekten sonra bir kahve istedim. Başımın etini yedi ya. İstemez olaydım.
Ya bir gün de sen yap değil mi? Bak ben keyifle yapıyorum zaten. Severek de yapıyorum. Kocam yani, severek yaparım sonuçta.
Neymiş? Kalk kendin yap. Bir kere de senin elinden içelim.
Ama bir gün yap, bir güncük de sen yapsan, keyifle o kahveyi ben içsem, zıkkımı pekini iç.
Sen benim eşimsin. Nazım sana geçiyor. Ne var yapsan? E, elimden gelse yapacağım zaten. Niye benim bu kadar üstüme geliyorsun? Hanımefendiye baksan hanımefendiye. Neymiş? Evlenmeden önce çok daha romantikmişim.
Bu onlara bir şeyler oldu evlendikten sonra. Hiç romantikliği kalmadı yani. Ama evlenmeden önce kahvaltını yap aşkım, çık dışarı. Bak üşütme, üzerine kalın giy. Kız bu adam evlendikten sonra besmelesiz bir yere mi bastı acaba? Ha?
Ya ben oldum olası böyle değil miydim? Ya salın şu erkekleri artık diyorum.
Geçen gün arkadaşlarım doğum günümü kutladılar bir gün önce. Arabanın içine ne desem beğenirsin. Ah kurtulduk. Dedim ki yuh be adam, yuh yani bu kadar da olmaz ya. Hani bunu söyleyeceksin bari içinden söyle değil mi? Özel günleri zaten unutuyorsun ama ayda yılda bir kere hatırlasan değil mi? Böyle otel falan e, ayarlasan, sürpriz yapsan.
Her dakika her dakika romantizm mi olur? Belki ben romantizmi özletmek istiyorum.
Bu romantizm bence bu kocamın düşmanı ya da onunla düşman. İkisinden bir. Düşman.